Herkese merhaba, önümüzdeki günlerde şok marketlerine hangi ürünler gelebilir, birlikte bakalım, arkadaşlar çok fazla ürün var, fikir edinmeniz açısından videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, ilk ürünümüz waffle makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira fiyatı, arkadaşlar sizden ufak bir ricam var. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, her şey için teşekkürler. Televizyon ünitesi, genişlik 138 santim, yükseklik 49 santim boyutunda, ayrıca iki kapaklı ve dolaplı arkadaşlar, toplam 200 lira fiyatı. Bambu 6 bölmeli kahvaltı tabağı, 40 lira fiyatı. Paşabahçe su bardağı 12'li, 35 lira toplam fiyatı. Taç mikrofiber yorgan çift kişilik, 195 e 215 santim boyutunda, 100 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde şok marketlerine hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Ki bölmeli patates ve soğan kovası, arkadaşlar 18 litre iç hacmi bulunmakta, tanesi 40 lira. Taç düdüklü tencere, 2,5 litre kapasiteli, toplam 180 lira fiyatı. Arkadaş sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Mutlaka fikirlerinizi yorumda bizimle paylaşın. 3 bölmeli çerezlik, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi ürün ahşaptan yapılmış, toplam 15 lira tanesi. Fakir yumurta pişirici, 100 lira. Çamaşır makinesi üstü 3 raflı banyo dolabı, 90 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa, toplam 100 lira. Saklama kabı vakumlu 5'li set, yine Red Kit filmindeki Dalton kardeşler gibi sıraya dizilmişler, toplam 40 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 2 litre kapasiteli, 60 lira fiyatı. Bir sonraki ürünümüz 6 parça servis seti, içinde 1 adet makarna servis kepçesi, 1 adet servis spatulası, 1 adet servis kepçesi, 1 adet servis kaşığı, son olarak 1 adet servis kevgiri ve 1 adet stand bulunmakta, toplam 40 lira fiyatı. Fakir blender seti, 1,5 litre kapasiteli, 230 lira fiyatı. Lazer kesim ikili banyo takımı, 60 lira fiyatı. Mutfak masa takımı, arkadaşlar masa ölçüleri yükseklik 77 santim, uzunluk 120 santim, ayrıca içinde 4 adet sandalye bulunmakta, toplam 350 lira fiyatı. Ahşap ızgaralı 3 raflı banyo rafı, 80 lira tanesi. Asılabilir çöp kutusu, tanesi 5 lira. 13 parça tencere seti, içinde 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi ve 26 santim tava, 18 santim sahan ve 5 parça servis seti bulunuyor, toplam 330 lira fiyatı. Wok tava, 28 santim boyutunda, 56 lira fiyatı.
Granit kaplamalı waffle tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira tanesi. Beşli paslanmaz banyo seti, içinde 3 litre çöp kovası, 1 adet klozet fırçası, 1 adet üçlü banyo şampuanlık, 1 adet tuvalet kağıtlığı, son olarak 1 adet yuvarlak havluluk bulunmakta, toplam 70 lira fiyatı. Elektrikli battaniye, 80 lira. Arzum epilasyon cihazı, 3 yıl garantili, 129 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, yine 3 yıl garantili ürün arkadaşlar, 90 lira fiyatı. Arzum seramik tabanlı ütü, 140 lira. 3 katlı metal raf, arkadaşlar fiyatı bence gayet uygun diyebiliriz, 30 lira fiyatı. Kapaklı mikser kabı, 3,5 litre kapasiteli, 10 lira tanesi. Ahşap mandallı resimlik ve ipli kara tahtası, tanesi 12 lira. Lüks cam sıvı sabunluk, yine her bir ürün 13 lira fiyatı. Ütü masası, 80 lira. Kurutmalık, 50 lira fiyatı. Kili nakışlı banyo paspas takımı, arkadaşlar ürün kaydırmaz taban özellikli, 40 lira fiyatı. Altılı plastik elbise askısı, 5 lira. Waffle kurulama bezi, yine 6 lira tanesi. Bukle banyo havlusu, 13 lira. Arkadaşlar ürünleri hızlı bir şekilde okuyorum, çok fazla ürün var, zamanınızı almak istemiyorum. Akel mini ısıtıcı, 2 yıl garantili, 50 lira tanesi. Metal yuvarlak tepsi, 20 lira. Lav desenli meşrubat bardağı, yine tanesi 4 lira. Çelik cezve, 450 ml kapasiteli, fiyatı da gayet uygun, 10 lira tanesi. Kelebek peçetelik, 8 lira. Nano yorgan çift kişilik bambu, 195-215 santim boyutunda, 100 lira. Nano yastık, 30 lira fiyatı. Kutulu havlu ve kurulama bezi seti, toplam 15 lira fiyatı. Çift kişilik güpürlü nevresim takımı, içinde 1 adet nevresim, 1 adet çarşaf, 2 adet yastık kılıfı bulunmakta, ürünlerin hepsi %100 pamuktan üretilmiş, toplam 149 lira fiyatı. Kapitoneli yastık koruyucu ikili, 19 lira. VIP Ahmet saklama kabı, 3 tanesi 30 lira fiyatı. VIP Ahmet dikdörtgen baskılı tepsi, arkadaşlar toplam 45 lira fiyatı ve bence gayet yüksek, BİM ya da A101 marketlerinde 10 liraya tanesini bulabilirsiniz. VIP Ahmet kare saklama kabı dörtlü, toplam 40 lira fiyatı. Trivela kurutmalık, 25 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 2 yıl garantili, 149 lira fiyatı.
VIP Ahmet kek kalıpları, iç dış granit kaplamalı ve yanmaz yapışmaz özellikli, 65 lira tanesi. VIP Ahmet mantı kalıbı, 40 santim boyutunda, 14 lira tanesi. VIP Ahmet köşelik bulaşıklık, 27 lira. Evet arkadaşlar, resimde gördüğünüz gibi servis tabakları, kaseler, fincanlar bulunmakta, ne alırsan al tanesi 5,5 lira. 3San markasına ait üçlü saklama kabı seti, toplam 18 lira fiyatı. Xiaomi Bluetooth'lu kulaklık, özelliklerin tek tek okuyorum, 300 mAh pil kapasitesi, çağrı cevaplama ve oyun modu bulunmakta, 2 yıl garantili, 139 lira fiyatı. Alcatel tablet, evet yorumlarda en çok istenen ürünlerden biri, özelliklerini okuyorum, Android işlemciye sahip, 4 çekirdekli, 16 GB dahili hafıza, 4000 mAh pil kapasitesi, 10.1 inç ekran boyutu bulunmakta, ayrıca 2 yıl Alcatel Türkiye garantili, 649 lira fiyatı. Tüylü kırlent kılıfı, arkadaşlar arka tarafı süet kumaşlıymış, 20 lira fiyatı. Termal kadın tayt, 15 lira tanesi. Kadın ev babeti, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, ayrıca kaydırmaz taban özellikli, tanesi 10 lira. Kadın çocuk kışlık pamuk havlu çorap, 6 lira tanesi. Filsan bisiklet, 65 lira. Bokidi 3 katlı otopark, içinde döner yollar, park alanı, hareketli asansör ve 2 araba dahil, toplam 50 lira fiyatı. Gokidi metal çek bırak araba, yine her bir ürün 17 lira fiyatı. Evet dostlarım, önümüzdeki günlerde Şok Market'e hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlarda bizimle paylaş. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen, abone olmayı unutma. Kendine çok çok iyi bak, hoşça kal.